Hoş geldin be ya. Arkadaş televizyonda da hiçbir şey yok ki. Çok sıkılıyorum ya. Yalnız yaşamak gerçekten zor. Dur bir saniye. Alo kanka. Hasan kanka sen misin? Evet kanka benim. Evet kanka, ne için aradın? Ya kanka, geçen bana demiştim ki benim kalacak bir yerim yok diye. Evet dedim. Aslında benim evde bir boş bir yatak var. İstersen gelip benimle kalabilirsin. Gerçekten mi kanka? Çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Ne demek kanka? Vazifemiz. Tamam kanka, ben eşyalarımı toplayıp hemen senin evine geliyorum. Tamam kanka, hadi görüşürüz. Görüşürüz kanka. Oh be, sonunda yalnızlıktan kurtuldum. Aa doğru ya, şimdi hatırladım. Birazdan Selena başlayacaktı, onu açayım kankam gelene kadar. Aha kankam geldi. Hemen gideyim kapıyı açayım. Merhaba kanka, hoş geldin. Hoş buldum kanka. Nasılsın kanka? Çok iyiyim kanka, sen nasılsın? Ben de iyiyim kanka, hadi gel daha fazla ayakta durma, içeri geçelim. Tamam kanka. Kanka, tatlıları beğendin mi? Çok beğendim kanka, ellerine sağlık. Gerçi ben bunları pastaneden aldım ama neyse. Kanka, günün burada nasıl geçiyor? Vallahi Baran kardeşim, çok sıkılıyorum buralarda ya. O kadar yalnız yaşıyorum ki yani bildiğin sefalet çekiyormuşum gibi geliyor bana ya. Abartma kanka, durumun iyi gayet. Aynen kanka, haklısın. Hem ben zaten şaka olsun diye söylemiştim. Neyse kanka, bana yatacak yerimi gösterebilir misin? Tamam kanka, gel benimle. İşte kanka, odam burası. Vay be, bayağı bir harikaymış kanka. Elbette kanka, çok harika. Buranın konforlu olması için çok ama çok uğraştım. Gerçekten bayağı uğraşmışsın. Bu kadar uğraşmana ne gerek vardı? Biz yardım ederdik sana kanka. Sağ olun ama ben sizin yorulmanızı istemem. Kanka hadi gel yatalım. Zaten vakit çok geç oldu. Evet kanka, hadi artık uyuyalım. İyi geceler kanka. İyi geceler.